Nasılsın bugün? Ha? Daha iyi misin? Gonca beni hatırlıyor musun? Ha? Erkut ben Erkut. Hani beraber iş yapıyorduk. Senin şirketin falan var. Ha? Gonca bak, tamam yaşadığın kolay bir şey değil kabul ediyorum ama biraz gayret etsen, ha? Biraz zorlasan. O günü hatırlıyor musun mesela ha? Kaza nasıl oldu? Gonca, Gonca bir bana bak. Gözlerime bir bak. Ha? Mesela Arzu. Onu da mı hatırlamıyorsun? Serdar, Necdet. Ha?
Su.
Su mu? Su. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Al. Gonca. Hadi biraz gayret et. Lütfen. Ha? Hadi bari en azından şu belgeyi hatırla. Ha? Nereye koydun o belgeyi? Ha? Bak o gün çiftliğe gidiyordun sen. Onu vermek için. Hatırlıyor musun? Yolda kaza oldu. Yaralandın, ben yanına geldim. Sen Ümit'i falan sayıkladın. Ha? Ümit mi sebep oldu bunlara Gonca?
Kaza mı?
Evet.
Su istemiştim.
İçtin ya Gonca su. Yemin ederim anakartı yanmış kızın ya. Sıfırlamış, hiçbir şey hatırlamıyor. Ne ileri ne geri. Patinaj bile yapmıyor.